Son dönemde Nacer Chadli bu karşılaşmada da ilk on birde çıkıyor. Ligde oynadığı son üç maçı kay- Rodallega topun başında, maç başladı. Ko yaptı ortasını, uzak noktada Sagal var. Rafael de bıraktı. Okan Buruk bugün bazı değişiklikler yaptı. Yine on birde Denizlispor'da tak Gulbrandsen'i kaçırdı. Gulbrandsen, Mustafa Yumlu pasını aktardı Gulbrandsen'e. Gulbrandsen çaprazda. Gulbrandsen ve gol! Sen gol atmıştı. Bu maçta da asist Nacer İçeriye. Gulbrandsen topla buluştu. İyi kontrol. Gulbrandsen çıkardı. Bir vuruş. Yine top onda. Rodallega kafa vuruşu üst ağlar. Aldı. Sagal çevirdi. Rodallega dışarıya. Son bir müdahale var. Yine Rafael. Rafael yerde faul. Lopez. İşte faul pozisyonu. Çok çabuk döndü Rafael. Gulbrandsen yine karşı karşıya. Gulbrandsen! Gulbrandsen! Brandsen'i Pantilimon'la. Gulbrandsen mükemmel gördü Demba Ba'yı. Demba Ba kaleci Pantilimon, atak devam ediyor. Biçti. Topun şiddetini harika ayarladı. Demba Ba. Şimdi Rodallega. Rodallega, Volkan Babacan. İki hamlede topu al vermedi Volkan. Aissati onun şutu Volkan. Demba Ba koşu yaptı. Sekti top Özer'den. İlk yarı bitti. Sagal onun ortası. Sekti top. Mustafa önünde buldu topu. Mustafa son anda kale ağzında mü? Gole yaklaştı az önce. Yukatel Denizli, Pancan Kahveci pası Gulbrandsen'e. Gulbrandsen ceza sahasında, Gulbrandsen son anda İshak. Şimdi yerden gönderdi. Chadli topu aldı. Chadli savunmadan sekti top. Fazlasıyla bekledi. Şimdi yerden gönderdi. Demba Ba! İkinci asistini böyle yaptı. Bandı. Sako, Özer, Özer ve gol! üç bir. Edin Visca, Edin Visca dışarıya. Ceza sahasına Rodallega'ya. Rodallega bir şekilde geldi top Mahmut'a. Azubuike, Azubuike, Azubuike dışarıya. Sağına Chadli, kaleci Pan Chadli'nin şutunda Pantilimon, Gulbrandsen. Gulbrandsen kaleye baktı. Gulbrandsen, Pantilimon.
Brandsen'i Arda kardeşler. Bir kez daha Giuliano. Giuliano sıyrılmak istedi. Deniz sonuna çekti topu. Deniz vurdu. Dışarıya vurdu. Başlattı o çalımla. Son Kiminden Özer aradan oynadı. Meşanovic'i kaçırdı. Kaleci Volkan Gal yerden gönderdi. Ters vuruş Volkan Rodallega ve gol. Şkirtel'den sekti. Ravil Tagi doldurdu ceza sahasına. Son anda müdahale Şkirtel. İzliyoruz. Şkirtel alnında bir şişlik. Karşılaşmanın hakemi pozisyonu iz- Şkirtel ve penaltı. Penaltı. Yedi. Muravski geldi. Muravski ve gol! İndirdi Deniz. Şkirtel çevirdi. Gulbrandsen kaleci. Atıldığı maçta iki takım sahadan birer puanla.